Yavaş yavaş hazır gibiyiz. Güneş kremleri burada. Bir yüz kremi. Zencefil tozu, gözlük, sevdiğim bir kahve burada. Kameralar, hard disk, multivitamin hapı ve Vermidon ağrı kesici. İki tane tablet. Bu Serene'nin tableti, navigasyon yapacağımız tablet. Onun dışında Tetris, İtalyanca öğrenmeye başlamıştım. Burada canımız sıkılırsa diye. Ve oyun kartları, drone, kamera tutacakları, balık tutarsak ve keseriz diye Japon Debo bıçağımız, balık malzemeleri trolling için, mücadele kemeri diye geçiyor herhalde bunun ismi. Just Want'un termosu, yelken eldiveni. Onun dışında çok fonksiyonlu çakı ve her zaman yanımda bulunduracağım bir çakı. Yelken montu, salopetimiz. Burada tüpü var ama çağı bilmiyor. Bu burada kalacak. Bu babaannemin ördüğü. Kısmetse benle geliyor bu da Atlantik'e. Onun dışında burada da doğru Serene'ye gidecek malzemeler var bunlar. Bu kitap. Burada da Metin abinin istedikleri tekneye gidecekler. Kamera var. 360 derece kamera. Yan duman dedektörleri ve karbon monoksit dedektörleri, O-ring seti, paslanmaz makas. Burada da elektrik terminal setleri var. İnşallah sığacağız. Evet, Sofya havaalanına bıraktı. Y yo. Adiós, Tada. Cuidado, cuidado. <laughs> Haydi gidelim. Şimdi sağ baştan sayalım. Burada Serene, Metin abi. Buradaki kova.
Burada Himalay Nedim abi. Diğer Türk, üçüncü Türk teknesi Salty. Ekber abi, Tuğba ve Öncü. Allah. Burada Liberty teknesi. Ekber abi. Bu da bizim Serene. Evet. En rahat biz geçecek gibiyiz.
En rahat hepimiz geçeceğiz. Hep beraber güzel bir geçiş olacak, keyifli.
İnşallah. Sana güveniyoruz.
Hep beraber. <laughs>
<laughs> Hadi selametle. Ekiple kahvaltı. Sucuklu yumurta.
Evet.
Evet, afiyet olsun.
Evet, buyursun yani.
Afiyet olsun.
Hanımlar buyursun.
Değil mi?
Hazır yani, hazır. Sofra hazır. Buyursunlar yani.
Denize gelmeyene yok.
Şeye doğru.
Sancaktan indik. Burası Necdet abinin kamerası, baş kamera. Burası da benim kamera. Böyle girdik. Burada kontrol panelleri. Benim kamera burada. Girdik. Bunu kapattık. Sonra burası banyo. Burası banyo. Otomatik tuvalet. Sadece bir düğme. Burası duş. Burası da benim kamera. Can yeleğimiz hazır. Şöyle. Burada balık malzemeleri. Okyanusta balık tutacağız inşallah maşallah. Ondan sonra burası da gardırop. Çok büyük göründüğüne bakma. Yani kapakları 1,5 karış. Las Palmas Marina. Dalga boyu bir sürü. Bütün Türk tekneleri burada. Adamlar açılıyor. Yaklaşık dışarıda 25-30 hava var. Selametle gitsinler. Tekne zaten bu iş için.
Hadi selametle gidin arkadaşlar. Güle güle, güle güle. Evet, alınacaklar listesi. Teknede Yeşilburun Adaları'nın bayrağı yok. Cabo Verde Yeşilburun Adaları bayrağı. Şu an Rolna tüpteyim. Buradaki malzemeleri tamamlayacağız inşallah. Ark sonrası olduğu için çoğu malzeme de yok. Evet, balık marketteyiz. Burası benim cennet. Trolling kamışları. Vallahi şahane. Akşama kadar burada kalabilirim. Küçükmüş. Yapa. Wahoo için bundan aldık. Şimdi AD'ye geldik. Fransa'da ve İspanya'da çok yaygın burası. Hemen şöyle genel bir fiyatları göstereyim. Şimdi bir filtre sorduk. Mazot filtresi. Şu bildiğin şampinyon cam filtre, camlı. Bunun fiyatına, evet hazır olun, 76 euro dedi. Birkaç ay önce ben bunu Çanakkale'den çiftlisini yaklaşık 300 mü 320 liraya mı ne almıştım. Yani 10 euro nerede, 75 euro nerede? 2 metre file aldık. Halatlara diyecek laf yok, halatlar şahane. Dynamolar. İyi kalitede yani şeyler. Yumuşaklığı falan.
Bundan da şey geçiriyorsun. Çatal pim veyahut da ring pim geçiriyorsun.
Evet.
Bir tane ondan geçiririm, ring pim geçiririm. En fazla kopma gücü az olan o. Yani şu tırışka şey senin tüm o üzerine çok yük biniyor dediğin şey şu ya. Şu. Şu taşıyor yani seni.
Şu hidrolim şu 2 milim eksik. Onu tamamlayayım mı yoksa o kabul edilebilir şeyden.
Nereden eksik? Aşağıdan mı?
Bak şurada.
Görmüyorum.
Siyah kutu var ya şurada.
He.
Şurada.
Tamamlayabiliyorsan varsa yedeği oradan doldur.
Var var.
Yani eksik kalmasın çünkü o boşluk yapar.
Tamam. Çok hafif sağa indirerek yapıştır.
Tamam mı öyle?
Öyle iyi.
Iridium. Evet. Data hapımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Tamam. Var mı sorun abi?
Yoktur. Şey çalışıyorsa güzel anteni. Anteni burada.
Yani hizalamamız falan iyi yani. Değil mi?
Yok, gayet iyi. Elinize sağlık.
Göz var, nizam var.
Değil mi?
NMA'sını buradan aldık. Evet. Elektriğini buradan aldık. Kumpas vereyim mi?
4. 4.
Ne göz var. Ne göz var Metin abi. Gün batımı. Tekneyi yavaş yavaş hazırlıyoruz. Hava 20'si ya da 21'i müsaade edecek. O yüzden o zaman çıkmayı planlıyoruz şimdilik. 2 gündür çok fena esiyordu hava. Marinanın içinde bile sanki yelken yapıyormuşsun gibi. Las Palmas Marina. Direğe çıkmak kaldı. Salı günü yarın müsaade edecek hava. Direğe çıkacağız. Bir rigging kontrolü yapacağız. Onun dışında şurada Sketcher var. Code Zero gibi. Onu bağlayacağız tamburlu. Hazır sayılırız. Kumanya eksiğimiz var. Kumanya alacağız. O kadar. Şimdi fileleri geriyoruz.
Evet, muzlar çikita. Evet Metin abi, ne hissediyorsun?
Vallahi ilk kere yükseklere çıkacağım için heyecanlıyım.
Bu şerefi bana verdiğin için çok...
Ben devam ediyorum yukarı çek.
Size güveniyorum.
Çek abi.
Önce Allah'a, sonra iplere, sonra da size emanet. Yarın o şeyi almayı unutmayalım. Görkem, senin söylediğin.
Ne o abi? Harness.
Harnesi unutmayalım. Bak burada harnessiz çalışmayalım. Bir gün ben düşeceğim şeye.
Ben yazdım onu, şeyi de yazalım.
Denize düşeceğim bir gün, bak bilesin.
T'yi de yazalım. Quick caption.
Sonra gelir ararsın beni okyanusta. Dur. Görkem, şunu biraz çekiyorum ben.
Abi bir şey tabii bir şey yapalım.
Bir dakika, yönü tamam değil mi bunun şimdi?
Alalım şeyi. Yönü tamam. Nejat abi sen bir bas da ben bakayım şeye dayanmasın. Makaraya dayanmasın.
Eller yapıyor.
Biraz daha. Biraz daha. Bir 5 santim daha.
Peki. Vermiyor.
Tamam. Tamam. Kumanya alışverişi için geldik. Listemiz var. Akşam saat 9. Biraz geçe kaldık ama yapacak bir şey yok. Bu kısım bitti dedik.
Hı.
Bunu ya sonraya bırakacağız. Yarına bırakacağız.
Evet, bunlar yarına biz kendimiz alacağız bunları.
Sereallere gidebiliriz mesela.
Tamam. Breakfast kısmına gidelim değil mi?
Vamos. Gidelim.
Nerede Metin abi? Yani.
Evet, alışveriş tüm hızıyla devam ediyordu. Bir de sularımız var. Onları da başka bir yere park ettik. Eyvah, çarpacağız. Şimdi konserveler için öbür tarafa gidiyoruz. Orkinos konservesi ve başka şeyler için.
Dondurmayı yarın alırız.
Tabii yarın.
<laughs> 3 paket yok, 3 araba alışveriş. Şimdi hale geldik. Son et alışverişimizi yapıp kısmetse yarın da yola çıkacağız. Bugün 20 Aralık 2023. Yukarıda da Mercadona var. Evet. Ekmeğin kokusu da iyi geliyor. Şarküteri ya. Evet. Gidip etlere bakalım. Et çektirelim. Kıyma yaptıralım. Suyu dolduruyoruz. 800 litre. Onun dışında dünkü aldığımız kumanyalar gelecek. Kısmetse yarın sabah mazot alıp gideceğiz. Evet, tam çıkış yapmak için gitmiştik. Previzyon geldi. Yemekler geldi. Kumanya geldi. Şimdi tekrardan geri döndüm scooter'la. Onları karşılayacağım. Evet, alışverişimiz geldi. Dün akşamki yaptığımız. Sereni şurada. Bir göz atalım ne var ne yok. Kola, şarap, bira, meyve suları, su. Bunlar özleme gidecek. Evet. Bir de fişten çek ederiz. Yaklaşık 2 aylık kumanya. Başlayalım.
Sonunda kumanyayı aldık tekneye. Koyduk havuzluğa. Necdet abi ve Metin abi polise gitmişlerdi. Poliste sistem yokmuş, tekrardan geri gelecekler. Bu sırada ben de kumanyayı karşıladım. Tekneye aldım. Göstereyim size de. Evet. Havuzluğun hali böyle. Bir tane daha buraya file gereceğiz. Aldığımız fileden pek memnun kalmadık. Çok ince çünkü. Doldurmuyor. Yerleştirme sorunumuz var.
Bu kuru olanları
Evet, yerleştirmeden sorumlu Devlet Bakanı.
hayvanın içine koyalım abi. Dışarıdaki peki. Şuraya gidelim. Benim o taraf nasılsa kullanılmıyor.
Evet, dolapları gösterecek olursak ağzına kadar şarküteri dolu. Evet. Burası böyle. Burada da burası da dondurucumuz. Yepa. Evet. Selametle. Çıkışımızı buradan aldık. Evet, burası Sailor Bay diye geçiyor. Burada tekne arayanlar ilan veriyor. Teknesindeki malzemeyi satmak isteyenler ilan veriyor. Filanlar falanlar. Bir de gelenler böyle bir hatıra bırakıyor. Sailor Bay.
Evet, hayırlısıyla çıkıyoruz. Las Palmas Marina'dan. İstikamet Mindelo. Salty bizi bekliyor. Kısmetse Mindelo'ya kadar gideceğiz. Biraz zor ama yaklaşık bir 4-5 saat sonra birbirimizi kaybederiz. Evet, selametle. Evet, Las Palmas Marina'dan çıkıyoruz. Metin abi dümende, Necdet abi ailesine haber veriyor. Şimdi Sophie ile konuştum.
Santi bata çıka gidiyor.